Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle Sakarya'dan Sapanca'ya doğru bir yol yapacağız. Polo ile beraberiz bugün. Sizlerle biraz Polo'da sürüş yapayım istedim. İsteyenler de oldu. Passat videosunda abi Polo ile video gelir mi gelsin dediler. Bir, yani birkaç tane böyle yorum olunca ben de hemen bir video çekeyim dedim. Şimdi Polo ile beraberiz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Ben çekimlerden çekimlere gidiyorum ama bu aralar araç bulmak gerçekten zorlaştı. Çünkü bayilerde bir boşluk söz konusu. Ee, uzun zamandır böyle boşluk olmuyordu. Hani araçlar geliyordu gene ama artık biraz daha e, boşluklar olmaya başladı. Sizlere gösterebileceğim otomobiller yok şu anda bayilerde. Boş. Hani hep incelediğimiz, test sürüşlerini yaptığımız, bütün paketlerini incelediğimiz araçlar var. Aralarından böyle tek tek tane tane seçmeye çalışıyorum ama e, şu an için gerçekten bulabildiğim bir otomobil yok. Artık ikinci ele doğru yöneleceğiz büyük ihtimalle. Bakın burada da bir tane radar var. Hemen bakıyor. Hani ikinci ele doğru yöneleceğiz. Ee, hani bulabildiğim eşten, dosttan, etraftan bulabildiğim araçlar varsa onlara bakacağım. Eğer e, bulabilirsek de çekimini gerçekleştireceğim. Sitedeki bakalım tanımadığım birkaç insan var. Onlarla tanışıp araçlarını çekmek için izin isteyeceğim, olmadı. O şekilde yapacağız. Polo'yla da biraz yakıt mı kassak biraz şöyle. Evet. Bir yavaşlayalım. Bir önceki yerde radar vardı. Umarım bizi burada çekmezler. Şöyle ortalamamızı da sıfırlamak istiyorum. Evet, güzel. Çekme beni. Çekme, güzel. Devam edelim. Eyvallah. Teşekkür ederim. <laughs> Evet, ortalamayı sıfırladım. Şimdi buradan eve kadar bakalım nasıl bir yakıt tüketimi yapacağız. Şu an rampa çıkıyoruz. Şu anda artacaktır. Geçenlerde bir tane story attım. Arkadaşımda bir tane Audi A üç var. Ee, sedan. Olmadı onun çekimini yaparız sizlerle beraber. Denk getirebilirsek. Onun da müsait olduğu bir zamanı denk getirmem lazım. Evet, buralarda hep yol çalışmaları vesaire devam ediyor. Bir radar, bir yol çalışması, zaten hızlı gidemiyoruz hani. İstemsizce kesiliyor araç. Nerede kalmıştık? Evet, araç, bu aralar araç yok arkadaşlar. Gerçekten size gösterebileceğim otomobil yok. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Şu an <laughs> kara kara düşünüyorum e, sizlere içerik üretmek için. E, farklı otomobiller bulmaya çalışacağım gene. E, bulabildiklerim zaten kanalda göreceksiniz.
Artık bulamazsam da bilmiyorum ne yapacağım. Henüz onu düşünmedim ama elimden geldiği kadar şu an için bulmaya odaklıyım. Bazı bayilerde çekim yasağı da çıktı. Bilmiyorum, o da hani son zamanlarda oldu. Ee, birkaç bayide gayet iyi çekimler yapıyordum ama onların ellerinde olmadan bir şu an bir çekim yasağı söz konusu. Direkt merkezden bu şekilde talimatların geldiğini söylüyorlar. Bakalım, çekim izni de birkaç bayide sıkıntıya girdi o yüzden. Geçenlerde story etkinliği yaptık, soru cevap. Bayağı katılan arkadaşlar oldu Instagram'da. Onlara da teşekkür ederim. Bayağı bayağı sorular geldi. Hani yüzlerce soru geldi. Cevaplayabildiğim kadarlarını, hatta bir sorudan on beş yirmi tane geldiği olmuş. Onları elimden geldiği kadar hani aynı sorular olan, çok fazla kişinin merak ettiklerini böyle aralarından seçerek ayırdım ve o şekilde cevapladım sizlere. Umarım e, kafanızda kalan sorular yoktur. Varsa eğer e, görmediklerim illaki vardır. Evet, ileriki günlerde tekrardan o, şarj, o tarz bir etkinlik yaparız. E, ve sorularınızı cevaplarım ben orada. Genelde Passat'la ilgili e, sorular gelmiş. Satarsam ne alırım? Memnun muyum vesaire, onlar gelmiş. Bu arada Ant Lojistik'in önünden geçiyoruz. Burada sıfır otomobiller var bakın. Yeni Honda H R V'ler vesaire burada görebilirsiniz. Direkt ilk geldiğinde e, bazı markalar, özellikle Honda gibi markalar direkt buraya geliyor arkadaşlar. Ve buradan e, ilk bayilere daha gelmeden görebiliyorum ben. Bir kere çekimini yapmıştık. Civic geldiğinde ilk çekim yaptım biliyorsunuz burada. Ondan sonra beni buradan <laughs> kovaladılar. Ee, şuraya da bir tane branda çekmişler hemen sol tarafa. Çünkü burada yeni Honda Civic'lerin L P G'leri takılıyor. Türkiye'ye gelen Civic'lerin. Kim yasayla ilgili herhangi bir tabela vesaire de kendileri koymamıştı zaten. Eğer öyle bir durum olsaydı çekimini yapmazdık. Ne diyordum? Sorular gelmişti bayağı. Passat'la ilgili, değiştirirsem ne alırımla ilgili sorular geldi. Dönüşüm, Passat'ın dönüşüm videosu olur mu diye, herhangi bir ekleme araca düşünüyor musun diye geldi. Ama e, malum fiyatlardan dolayı şu anda o tarz şeyler düşünemiyorum. E, Polo'yla zaten hiç oynamayacağım. Aile arabası olduğu için. E, bir şeyler yaparsak Passat da olur ama ufak tefek şeyler düşünüyorum şimdilik. E, çünkü e, biliyorsunuz malum hayalet ekran diğer şeyleri değiştirince direkt elegans satın alabilecek paralara geliyor. Oo, burada yavru köpekler varmış. Çok tatlılar. Tepelerde kar duruyor ya.
Hatta size buradan da bir soru sorayım arkadaşlar. Ee, bana şu anda bir içerik tavsiye edebilecek, önerebilecek kişiler var mı? Özellikle hangi otomobili çekmemi istersiniz? Onunla ilgili bir şeyler söylerseniz yorumlarda memnun olurum. Şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, bu aralar zaten sıfır kilometre araçlar e, çok durgun. Eğer aranızda Kocaeli'nde ve Sakarya'da yaşayanlar varsa otomobili olan e, ve beraber çekim yapmak isteyen varsa aranızda e, yorumlardan yazabilirsiniz veya Instagram'da D M'den daha rahat olur. Oradan ulaşabilirsiniz. Beraber çekim yaparız, inceleriz, e, biraz sürüşüne bakarız, konforu nasıl diğer insanlara da bir göstermiş oluruz. Bu tarz isteği olan birisi varsa bana Instagram'dan yazmayı unutmasın lütfen. Benim için de bir ilk olur. Hani bir takipçimin aracını çekmekle ilgili bir ilk olur. Daha önceden hani Oğuzhan'ın araç, aracını çektik. Bir Passat'ı çektik, bir Scirocco'yu çektik. Onun dışında bir iki araba daha oldu ama öyle çok fazla olmadığı için bakalım sizlerden bir araç var mı? Yakınlarda yaşayanlar var mı? Uzaklarda yaşayan çok fazla insan var. Bana yazıyorlar. Hani Malatya'ya gelirsen, Adana'ya gelirsen, Urfa'ya gelirsen falan ama oralar <laughs> gerçekten bana çok uzak. Hani buralarda olan insanlar varsa onlarla beraber çekimler yapabiliriz tabii ki. Sapanca'ya geldik. Kırkpınar'a doğru ilerliyoruz. İleride bir tane dükkan var. İçinde klasik Mustang ve Amerikan motosikletlerinin olduğu bir dükkan. Eğer açıksa onun da çekimini yapmak istiyorum. Kesinlikle bir uğrarım. Sizinle beraber onun da bir çekimini yaparız. Burası tamamen keyfi yapılmış bir özel bir garaj. Sadece motosikletlerini ve klasik otomobillerini sergilemek için yapmış bir abimiz. Henüz kendisiyle tanışmadım ama sahibini biliyorum, hani gördüm. Eğer oradaysa bir durup çekimini yapayım. Ee, önceki günlerde, hatta önceki aylarda diyebilirim, bir storiesini atmıştım orasının sizlere. Hatta çekimini e, istediniz siz de ama bir türlü denk getiremedim. Çünkü bu yolu kullanmıyordum. O G S'yi iptal edince artık burayı da kullanmaya başladım. Oo, kaza biraz yüklenince. <laughs> Ya şurada bir ara hızlanma yapalım mı? Biraz yakıt tüketimi gidiyorduk ama sakin sakin bir ara hızlanma yapalım. Şöyle güzel ara hızlanmaları da var. Seviyorum ya, dizelde ara hızlanmalar gayet güzel oluyor. Çünkü bir anda torku verdiği için hani sollamalarda vesaire hiçbir şekilde üzmüyor sizi. Bu araçta bir altı dizel zaten. E, çok memnunum yani. Soranlarınız oluyor bir sıfır vesaire e, nasıl bir altı tercih etmeli miyiz falan. Hani bir sıfır da güzel ama ben bir altıyı e, seviyorum. Aynı sıfır yüze sahip, pist on buçuk saniyede sıfırdan yüze ulaşıyor.
Ee, sonraki performansları tabii değişiyor. Benzinlinin hani e, yüksek devirlerde, yüksek hızlarda performansı daha fazla. Ama bir dizel yakıt tüketimi olsun, bir altının o rahatlığı olsun, yokuşlardaki o çekişi olsun benim için gayet tatmin edici. Kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Vlog tarzında içerikler olacak mı diyen bir kişi oldu. Ona da buradan da cevaplayayım. Hani story'de de cevaplamıştım da. Hani vlog tarzı şehir dışına çıktığım zaman düşünüyorum arkadaşlar. Zaten Sakarya, Kocaeli birbirine çok yakın olduğu için bir şehirde hani şehir dışına çıkmış gibi hissetmiyorum. O yüzden bir vlog tarzında çekimler yapmıyorum. Ama yazın bir tatil yapabilirsem eğer e, gittiğim yerleri, hatta yollarda çekimler yapmak istiyorum. E, çünkü eğlenceli olacaktır, farklı olacaktır. Hem aracın uzun yol performansı olsun, hem gittiğim yerlerdeki e, yiyecekler olabilir veyahut e, görsel olarak tarihi yerler de olabilir. Onları sizlere gösteririm. Ben sizlerle eğlenebileceğimiz bir içerik, vlog olur diye düşünüyorum. Sizler beğenir misiniz tabii bu tarz? Bilmiyorum ama beğeneceğinizi düşünüyorum. Güzel olacaktır. Video dakikası olarak yirmi dakika çek, yarım saat çek abi, bir saat çek, biz gene izleriz diyenler olmuş. <laughs> Çok teşekkür ederim onlara da, sağ olun. Ee, hani çekim süresini GoPro da biraz kısıtlıyor. Bir, bir saat kadar çekimden sonra zaten otomatik şarjı bitiyor. Ama bir saatlik çekimler zaten yapmıyorum ben. Şu anda yavaş yavaş Kırkpınar'a gelmek üzereyiz. Havalar da çok ısındı. Önümüzdeki günlerde yirmi yedi yirmi sekiz dereceleri görecek. Şu an bile yanıyorum. Hani camı açmıyorum. E, çünkü sizlere ses gelmesin diye de ben klimayı niye açmadım? Klimayı açayım. Ya soğuk klima açmaya başladım. Enteresan. <laughs> Çünkü öyle bir uzun kış geçirdik ki artık e, soğuğa karşı böyle bir şey oluştu insanda. Nasıl desem? Bir hoşnutsuzluk var bende soğuğa karşı. Şimdi bayağı bir yandım. E, kupe geçti ya. Ay çok güzel. Arkadaşlar ben artık Sapanca'ya geldim. Kırkpınar'a geldim. Evin önüne de birazdan gelmek üzereyim. Yavaş yavaş videoyu kapatalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sohbet ettik Polo ile beraber. Ee, keyif almışsınızdır umarım. Daha farklı videolar Polo ile ilgili farklı yollara gittikçe düşünüyorum. Merak etmeyin. Hani biraz otobana da çıkacağım bu araçta e, ileriki günlerde. O zaman da bir çekim yaparız isterseniz. Hepinizi seviyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.